Sonra annesi ne demişti annesi?
Ben artık yalnız, yalnız yaşamak istiyorum demişti Timo.
Anne ben artık yalnız yaşamak istiyorum. Tamam ama sen bir şey diyeceğim. Sabah öpücüğün olmayacak demiş. Tamam anne olmasaydı gideyim demiş. Sonra yola taşıymış. Sonra annesini dövmüş Cino. Sonra anne ya ben bir tortuyorum sen benim peşimden daima demiş, sonra gitmiş. Bu ya düğmeyi tayar ama tortuyormuş ama düğmeyi tayar yermiş.
Ay orada uyu, orada uyumaya etmiş ama tutuyorum demiş.
<laughs> Ne?
Ama hemen gidip hanesine gitmeye gitmiş.
Ben annem, ben tortuyorum anneme gitmek istiyorum demiş. Sonra annesine dermiş şuymuş.
Eline çiçeği annesine çiçek getirmiş.
Şimdi anne bu ne diyordu?
Öyle saçlı de İtalya'ya derdi.
Krep yapıyorlardı birlikte. Krep camdan uçuyordu.
Bunun adı ne?